Herkese selamlar. Sizlere iki bin yirmi model Mercedes C iki yüz D'nin otomatik park asistanı özelliği hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle otomatik parkı aktif hale getirmek için şuradaki tuşa basıyoruz. Park yeri araması için ileri yönde sürün komutunu veriyor bize. Aracımızı D'ye alıyoruz ve ileri yönde kontrollü bir şekilde ilerliyoruz. Araç park yerini buldu. Şöyle şuradan onaylıyoruz. Geri diyoruz. Vitesimizi R'ye alıyoruz. Bu işlemi yaparken direksiyona, gaza, frene, vitese müdahale etmiyoruz. Araç bu işlemlerin hepsini kendi gerçekleştiriyor. Aktif park asistanı sonlandırıldı. Yani park işlemi tamamlandı. Bir de araca dışarıdan bakalım. Nasıl park ettiğini birlikte görelim. Şöyle önden başlayalım. Gördüğünüz üzere tam iki aracın arasına güzel bir şekilde yanaşmış bulunmakta.
Emniyet kemerimizi taktıktan sonra bir de park çıkış yardımcısı özelliğini birlikte uygulayalım. P tuşumuza basıyoruz ve bize lütfen park yerinden çıkma yönü seçimi onaylayın. Ben sağ tarafa doğru çıkmak istiyorum. Vitesimizi D'ye alıyoruz. Ayağımı frenden çekiyorum. Evet, aktif park asistanı sonlandırıldı. Araç tüm bu işlemleri yaparken gazı, freni, direksiyonu ve vitesi kendi otomatik olarak ayarladı. Şoför hiçbir şeye dahil olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.